Ayşe'nin merdivenlerden düşmesiyle Yalı'da büyük bir kriz patlak verir. Seyran ve Abidin Ayşe'nin sağlık durumu için endişelenirken Büyük Hanım durumu manipüle ederek Suna'yı suçlu duruma düşürmeye çalışır. Suna ise panik içinde masumiyetini kanıtlamaya çabalarken geçmişten gelen hesaplaşmalar gün yüzüne çıkar. Öte yandan Ferit, dedesi Halis'in sağlık durumunun ciddiyetini öğrenince büyük bir yıkım yaşar. Ailesinin ve işlerinin sorumluluğunu üstlenmek zorunda kalan Ferit, Seyran'ın desteğiyle önemli bir kararın eşiğine gelir. Abidin ve Suna tüm yaşananlardan sonra yeni bir başlangıç yapmaya karar verir. Ancak Büyük Hanım, Abidin'in kendisinden kopmasına izin vermemeye kararlıdır. Hastanede gözlerini açan Ayşen, Suna ile yüzleşir ve sessiz kalması karşılığında ondan bazı taleplerde bulunmaya hazırlanır. Korhanlar artık hiç olmadığı kadar kenetlenmiş bir durumdadır.